Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere evde en kolay şekilde yapabileceğiniz tavuk döner tarifiyle geldim. İster pilav üstü, ister ekmek arası hazırlayabileceğiniz enfes bir tarif oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarifimizin detaylarına geçiyorum. Geniş bir kabın içerisine 3 yemek kaşığı dolusu yoğurt ekleyelim. Üzerine yarım çay bardağı ayçiçek yağı ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı da biber salçası ekledim. Baharat olarak karabiber, pul biber, kimyon, kırmızı toz biber ve tuz kullandım. Biraz da kekik ekledim. Miktarlarını damak zevkinize göre belirleyebilirsiniz. Bu malzemelerimizi bir çırpıcı yardımıyla iyice karıştıralım. Üzerine 600 gram tavuk göğsü ekleyeceğim. Güzelce harmanlayacağım. Bütün sosla tavuk birbirine güzelce özleşsin. Eğer vaktiniz varsa yarım saat ya da bir saat kadar buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Sonrasında 2-3 tane streç filmi yan yana olacak şekilde masamıza yerleştirelim. Ve üzerine soslamış olduğumuz tavuk göğsümüzü uzun bir rulo olacak şekilde yerleştirelim. Tavuklarımızı yerleştirdikten sonra streç filmi kenarlarından tutarak ortaya doğru getirip sıkıştıralım ve şekil verelim. Evet, kenarlarını da böyle bağlayabilirsiniz daha kolay form vermek için. Sonrasında uygun bir tabağın içerisine koyup buzlukta en az 2 gün mutlaka beklesin, donsun iyice. Sonrasında dilediğiniz zaman çıkarıp 10 dakika ya da 15 dakika kadar bekleyeceksiniz. Buzu tamamen çözülmeyecek. Mutlaka buzlu olması gerekiyor ki ince ince doğrayabilelim. Evet, şimdi buzluğa kaldırıyorum. Ben bunu Ramazan öncesinde hazırlamıştım. Sonrasında çıkardım ve 15 dakika bekledim. Kesinlikle buzu çözülmedi. Hala şu an buzlu vaziyette. Üzerindeki streç filmi çıkarıyorum. Kalanı ben tekrar buzluğa atacağım. Yani hepsini doğramadım çünkü fazla gelecekti. Dikkatli bir şekilde bıçakla ince ince doğrayalım. Çok kalın doğramayın. O zaman böyle orijinal o döner lezzeti ve görüntüsü olmuyor. O yüzden olabildiğince ince doğramaya özen gösterelim.
Evet, ben neredeyse yarısını doğradım. Kalan yarısını da sonra yapmak için tekrar buzluğa kaldıracağım. Tekrar poşetin içerisine koyuyorum. Sıkıca ağzını bağlayıp hemen buzluğa atıyorum. Eğer siz kalabalık bir aileyseniz hepsini doğramanız gerekiyor. Çünkü piştiği zaman oldukça azalıyor. Doğramış olduğum dönerlerimi kızgın bir tavaya boşaltıyorum. Yağ koymadım. Yağsız bir tavada güzelce kızarana kadar pişireceğiz. Evet, yüksek ateşte pişireceğim ve dediğim gibi kesinlikle yağ koymuyorum. Bu şekilde karıştırarak böyle kızarana kadar pişirelim. Hafif böyle sulanacak. Suyunu tamamen çekmesi gerekiyor. Eğer iftar için hazırlayacaksanız iftara yakın yapmanızı tavsiye ederim. Böyle sıcak sıcak çok daha güzel oluyor. Doğrayıp hazır edebilirsiniz. Sonrasında hemen iftar öncesinde 5-10 dakikada zaten pişiyor. Çok hızlı bir şekilde pişecektir. Evet, yaklaşık 5 dakikada pişti. Şimdi hemen pilav üstüne koyup ikram edeceğim. Sizler dilerseniz ekmek arasına yapıp içerisine patates, turşu koyup normal döner gibi servis edebilirsiniz. Veya böyle pilav üstü yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Evde yapılabilecek en güzel, en pratik tavuk döner tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Lezzeti de gerçekten şahane. Evet, sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olursanız çok sevinirim. Yepyeni tariflerimde ve videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.